Sözü uzatmayacağım. Sayın e, Ufuk Söylemez, e, sizle başlayalım da tam da bu günden başlayalım, e, gündemle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl istersen.
Seçim zamanı yaklaştıkça e, böyle e, ne diyelim belden aşağı, e, centilmenlik dışı, hatta kumpas diyebileceğimiz e, olaylara da tanık olmaya başladık.
Evet.
E, belki de Sayın Sağlar hani bu az önce söyledi, e, yarına da mutlu bir günle uyanalım, bundan sonra da öyle olsun, seç- seçime çok var derken belki de benzer şeyler yaşayacağımızın endişesiyle de söylemiş olabilir. Onu da soracağım. Buyurun.
Evet. <clears throat> Teşekkür ederim. Ben de sizi saygıyla selamlıyorum izleyicilerimizle. Fikri Bey'e de Sayın Bakanımıza saygılarımı sunuyorum. Onunla aynı programda olmak benim için bir mutluluk. Ee, tabii şimdi bu kumpasların olması, belden aşağı davranışların artması esasında bir şey işaret ediyor. İstanbul'da bir kere İmamoğlu beş yıllık döneminde bula bula C H P'nin binasını satılırken işte bir para sayıldı da işte bir kısmı eksik beyan edildi. Burada bir vergi ziyanı olabilir. Bunun dışında bir yolsuzluktan filan bahsetmek mümkün değil. Dünya, Türkiye'de kayıt dışı ekonomi olduğu için insanlar çoğunlukla maalesef e, gerçek beyanda bulunmuyorlar gayrimenkul alım satışlarda. Buradan bir şey, e, bir vergi ziyanı çıkabilir. Çıksa çıksa o da beş yıl öncesine ait. Bu tabii İmamoğlu döneminin ne kadar temiz olduğunu da gösteriyor esasında. Ben e, e, A K P'nin panik halinde bu tür nafile işlere başvurduğunu görüyorum. Son bir hafta on gün kala yapılan böyle e, ve belden aşağı buram buram kumpas kopan, kokan ve gayet e, düşük zekalı akılsız oyunların, ayak oyunlarının e, ta, seçmende tam anlamıyla ters tepeceğini düşünüyorum. Şapkadan tavşan çıkarı gibi seçime üç gün beş gün kala yolsuzluk iddialarında, kumpas iddialarında bulmak ancak kaybeden tarafın aczini ifade eder. Yani dolayısıyla ben o anlamda e, çok da endişelenmiyorum.
Evet.
E, çünkü zaten İstanbul'u kaybediyorlar. İstanbul Tayyip Erdoğan için ne kadar önemli. Bugün işte Erzurumlara sesleniyor, İsparta'ya gidiyor, İsparta'lar İstanbul'dakilere sesleniyor. Şimdi biraz sonra ben de izin verirseniz sesleneceğim birilerine, vaktimiz olursa. E, bizim de seslenmemiz lazım çünkü.
Elbette.
Ama şunu görüyorum ki çok zayıf bir e, aday çıkardılar şeyin karşısına, e, İmamoğlu'nun karşısına. İmamoğlu yani bilgisi, karizması, İstanbul'a hakimiyeti, e, entelektüel birikimiyle e, Murat Kurum'la karşılaşılmayacak bir değer bence. Yani İmam, ben ne C H P üyesiyim ne C H P'nin adayıyım. Biliyorsunuz ben demokratik merkezde, Sayın Cindoruk'la siyaset yapan, demokratik merkezde bir siyaset devlet adamıyım. Ama biz Cumhuriyet'ten, laiklikten, demokrasiden, hukuktan yana insanlarız. Parlamenter demokratik rejimi istiyoruz. Yolsuzlukları istemiyoruz. İstanbul'u, Ankara'yı tarikatlar ve müteahhitler koalisyonuna yeniden vermek istemiyoruz. O yüzden de hep söylediğimiz gibi e, stratejik oy kullanacak insanlarız. Stratejik oy kullanacak insanlar ne demektir?
Evet.
Onu kısaca açıklayayım konu gelmişken. Stratejik oy kullanmak bu herhangi bir e, adayın partisinden olmak olmamak değildir. Büyük kentlerin, bakın büyük şehirlerden bahsediyorum. Ankara, İstanbul, İzmir gibi, Antalya gibi, Muğla gibi kentlerde A K P'nin bir yenilgi alması lazım. A K P yenilgi almazsa şunu diyebilir. Ben enflasyon yaptım, işsizlik yarattım, kayırdım, tarikatları devletin içine soktum, ehliyetsizlik, liyakatsizliği aldım götürdüm. Ben yine oy aldım. Demek ki ben istediğim anayasa değişikliğini, istediğim keyfiliği, hibrit bir e, melezi demokrasi yaptım Türkiye'yi. Şimdi giderek otoriter bir rejim yaparım. Kendi başkanlığımı ömür boyu uzatırım, Orta Doğu rejimlerine döndürürüm. Bu hakkı ve yetkiyi görebilir kendisinde. Çok çok önemli bir süreçteyiz. Bu yerel seçimler sadece yerel seçimler değil. Biz de öyle baktığımız için diyoruz ki Sayın Hüsamettin Cindoruk'u ziyarete geldi on beş gün önce Sayın Özgür Özel ve Sayın İmamoğlu birlikte kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ardından da ben de Sayın Hüsamettin Bey'le tekrar geçen hafta görüştüğümde bizim yaklaşımımız şu. Biz doğru yolcu arkadaşlarımıza, demokrat arkadaşlarımıza, bizimle siyaset yapmış ve hala temaslı olan çok çeşitli arkadaşlarımız var. Bu demo, doğru yolcu demokratlara bir çağrıda bulunuyoruz. Bizi tanıyan, seven, bizimle birlikte hareket eden eşlerine, çocuklarına, torunlarına.
Evet.
Türkiye'de bu bir rejim meselesidir. Laik demokratik hukuk devletini savunanların, yolsuzluklara karşı çıkanların, tarikatlar ve müteahhitlere İstanbul, Ankara'ya, büyük kentleri teslim etmek istemeyenlerin kesinlikle İmamoğlu, Yavaş gibi A K P karşısında çok büyük şansı olan adaylara oy vermelerini biz tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ve diğer muhalefet partilerinde arkadaşlarımız var. Mesela aday göstermiş başka muhalefet partileri. Evet, gösterebilirler, haklarıdır ama biz onlara oy vermeyeceğiz ki aralarında arkadaşlarımız da var. Niye vermeyeceğiz? Çünkü İYİ Parti adayına oy versek, yüzde üç alsa kime faydası var? Hiç kimseye. Ama kime faydası var? A K P'ye faydası var. Bu orta zekalı her aklı başında insanın, yani fazla zeki olmaya, büyük siyaset dehası olmaya gerek yok.
Evet.
A K P'ye yarayacağını görür. Ben onun için tabanda bir ittifakın oluşacağı kanaatindeyim. Bu bir parti meselesi değil. Bu bir ilke meselesi bizim için. Ve ben bunun böyle olacağını görüyorum. Şey örnek verdi Bartın ve Amasra'dan ki ben oralara daha önce gittim.
Evet.
İki tane örnek de ben vereyim. Konuyu şey, Sayın e, Sağlar'a bırakayım. İzin verirseniz eğer.
Tabii buyurun, çünkü ekonomi konuşacağız.
Bakın.
Süremiz de kısıtlı Sayın Bakan, buyurun.
Çok kısa anlatacağım. Bakın. Bu benim, benim dediğim stratejik oy kullanma başladı. Bakın Hatay'da, bugün Hatay dendi değil mi? Hatay'ı Suriye istilasına A K P'ye teslim etmemek için yapılacak şey Lütfü Savaş'ı desteklemektir. Lütfü Savaş eksik yaptı, fazla yaptı. Depremin faturası belediye başkanı tamamen çıkarılmaz. O ayrı bir hesaplaşma. Ama bugün Gökhan Zan diye bir sevdiğimiz futbolcu çıktı. Depremde iyi şeyler de yapmıştı. Ama hırslarının ve acemiliğinin kurbanı olarak e, TİP de bana göre çok büyük hata yaptı burada. Türkiye İşçi Partisi de böyle popülizmle kap, e, kaptırarak kendini esasında hata yaptı. Ve bugün büyük bir fiyasko ile karşı karşıyayız. Doğru yanlış demiyorum ama böyle bir şeyin öznesi olması bile çirkin. Şimdi çektim diyor, o çekilmiyor. Orada bir verecek oylar hepsi ziyan olacak. Onu da bilin. Onun için Hataylılar bizi dinliyorsa Lütfü Savaş'la birleşmeleri lazım. Bakın Hatay'da Adalet Partisi var. Biliyorsunuz merkez çok dağıldı. Adalet Partisi var.
Sayın Vecdet Öz'ün başkanlığında. E, hepsi arkadaşımız bizim, bizim dönemin müsteşarıdır. Sayın Doğru Parti var, şey, Rıfat Serdaroğlu var biliyorsunuz.
Evet.
Yani bizim arkadaşlarımızın yaklaşımı stratejik. Adalet Partisi'nin adayı Lütfü Savaş adına çekildi. Efendim Adalet Partisi oyu neydi ne değildi. Bu iş ayrı bir şey. Bir oy bile ziyan olmamalı.
Evet.
Kendilerini tebrik ediyorum. Ben Sayın Vecdet Öz'ü de tebrik ediyorum. Adalet Partisi adayı Hatay'da kritik gördü olayı ve çekti adayını. Başka mesele bana programa çıkacağım duydular. Serik'ten aradılar. Serik. Serik Doğru Yol'un geçmişte Demokrat Parti'nin hala da öyle çok köklü bir e, ilçesidir. Çok da seyircimiz vardı. Ben programa çıkacağımı duyunca dediler Sayın Bakanım biz burada ne yaptık biliyor musunuz? Ne yaptınız? Bizim mahalleden biri ile <laughs> bir doktor arkadaşımızı Serik'ten C H P'den aday gösterdik. Bakın Doğru Yolcular C H P'deki doktoru destekliyor. Bu parti işi değil. Bakın tabanda birleşmeyi ben öyle görüyorum, anlıyorum.
Evet. Bu önemli.
Bu çok güzel bir şey. Yani stratejik oy kullanmak derken bakın bu somut örnekleri vermeye çalışıyorum bize.
Evet.
Ama bir taraftan da Sarıyer'de işte e, eski C H P'li belediye başkanının yaptığı A K P'ye hizmete dönüşecek ister istemez.
Evet.
Ya bundan vazgeçmesini tavsiye ediyoruz. Ben burada bitiririm. E, tekrar e, Fikri Bey'den sonra tekrar dönerim.
Evet. Evet e, Sayın Söylemez, çünkü ekonomi başlığında çok sorum olacak size. Hızlı hızlı soracağım. E, Sayın Sağlar, e, Tur- Turgut, Turgut Altınok'un bu olağanüstü mal varlığını konuşarak hani programı da açtım. Şimdi saysam çok zaman alacak, e, süre geçecek. O mal varlığı tartışması içinde işte temiz siyaseti konuşuyoruz. Temiz siyaseti konuşurken